Herkese merhabalar. Tarot serüvenine hepiniz hoş geldiniz yarenlerim. İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır umarım. Bugün uzun zamandır yapmadığımız bir açılımı gerçekleştireceğiz ve soru cevap açılımı yapacağız. Ee, benden aslında gündüz vakti açılım almaya pek alışık değilsiniz. Ben de alışık değilim. Çünkü daha böyle gece insanı olduğum için ve akşam vakti müsaitliğim daha fazla olduğu için o vakit dilimine denk geliyordu ama bugün şimdi olabildiğince perdeleri falan çektim, kapattım. Daha böyle loş bir ortam yaratabilmek için. Dilerseniz başlayalım hemen. Şimdi ilk olarak e, evrensel enerji kartlarına niyet ettiğiniz kişinin genel durumunu sormak istiyorum. Şu anda nasıl bir vaziyetin içerisinde genel olarak? İki kart seçesim var. Regulus yani Regulus yıldızı geldi. Şans, fırsat, popülarite, yıldızının parlaması, güç ve istikrar dedi. Şu sıralar bu anlamda iyi bir sürece girdiğini söyledi fakat bir Uranüs etkisi var. Ne diyor bize? Özgürlük sevgisi, kendi yoluna gitmek, hafif gerginlik ve abartma eğilimi, aynı zamanda da bir tutarsızlık hali dedi. Aslında şu anda şanslı bir dönemde bir takım fırsatlar da karşısına çıkıyor gibi. Çevre tarafından da oldukça böyle adının konuşulduğu bir süreçte güçlü de hissediyor kendini. Ama buradaki Uranüs diyor ki bir şeyleri çok böyle kendi kafasına göre yapmak istiyor. Yani daha böyle özgürce takılmak, aldığı kararlarda hiç kimsenin ve hiçbir şeyin etkisinin olmasını istemiyor. Diyor ki her şeyi ben düşüneyim, ben karar vereyim, ben adım atayım. Yani hayatımdaki hiçbir şey beni kısıtlamasın, sınırlamasın. Bunu yaşadığım noktada orada e, isyan bayrağını çekerim ve e, bir devrim niteliğinde dönüşüm yaratırım diyor. Yani baskıya gelemediği bir süreçte ve şu sıralar üzerinde hafif bir gerginlik hali olduğundan bahsetti. Aynı zamanda bir abartma eğilimi, yani küçücük bir şeyi e, pire kadar bir şeyi deve kadar büyüttüğü bir e, bakış açısına sahip şu sıralar ve aldığı kararlarda, attığı adımlarda bir tutarsızlık olduğunu söyledi. Çünkü Uranüs çok böyle üzerine oturup düşünerek hareket ettiği bir etki değildir. Daha böyle deli cesaretiyle bir anda aklına bir şey gelip çat diye onu yapmaya çalıştığı bir e, durumu anlatıyor. Bu yüzden de bir tutarsızlık hali açığa çıkmış gibi görünüyor gönül dostlarım. Yani şu sıralar size karşı davranışı daha böyle tutarsız ya da bir şey söyleyip onun arkası gelmiyorsa, altını doldurmuyorsa e, ya da bir konuyu çok netmiş gibi gösterip sonra ondan kolay cayabiliyorsa üzerinde şu anda bir tutarsızlık halinden kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Peki. Tarot kartlarımızın sorularına geçelim. Eee Şu anda ilişkinize bakış açısı nasıl? Yani onun gözünden aranızdaki ilişki nasıl görünüyor? Bunu sormak istiyorum.
Niyet ettiğiniz kişiye göre, daha niyet oluşturmadık. Niyet ettiğiniz kişiye göre şu anda aranızdaki ilişki nasıl görünüyor onun bakış açısına göre. İlişkinizle ilgili ciddi bir yüzleşme dönemi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şöyle gönül dostlarım, bu ilişkide tartışmalar, zıtlaşmalar, bazen böyle birbirine karşı haddi aşan cümleler sarf etmeler fazla gibi görünüyor. Öncelikle. Bu kişinin bakış açısına göre ilişkiye baktığımızda evet elle tutulur, e, kayda değer bir şeyler var ama bununla birlikte aynı zamanda daha böyle e, karanlık enerjiler, daha negatif e, enerjiler de baskın gibi görünüyor. Yani diyor ki biz seninle son zamanlarda çok tartışır olduk, çok zıtlaşır olduk ve bu yüzden de e, beklemek, e, daha böyle e, dinginleşmek doğru gibi diyor. Ağaç kartı ve değnek kralı aslında burada bize daha böyle sağlıklı bir ilişki talebinde olduğunu söyledi. Tabii burada şunu da eklemek lazım. Bunu kim istemez ki? Yani hepimiz zaten ilişkilerimizde daha sağlıklı, dengeli, uyumlu bir beklenti içerisinde oluruz ama niyet ettiğiniz kişinin bakış açısına göre yorumluyoruz ya şimdi. O diyor ki bu ilişkide bazı dengeler bozuldu. Biz ziyadesiyle tartışır, didişir olduk. Ama benim bir ilişkiden gerçekten artık netleşerek beklentim e, sağlıklı bir ilişki. Her bakımdan. Yani kusursuz olalım demiyorum ama birbirimizin kusurlarını örtebildiğimiz dengeli bir ilişki yürütelim e, isteği var. Ve bu ilişkiden e, bu sinyali aldığı noktada da harekete geçme eğiliminde olacağını söyleyebilirim. E, şöyle yani ilişkide hani daha böyle tartışmaların, zıtlaşmaların çok olduğunu düşünüyor ya.
Diyor ki bu ilişkide gerçekten e, düzelme olacağını, daha sağlıklı bir ilişkiye evrileceğini hissettiğim vakit ben harekete gerçekten korkmadan geçebilirim diyor. Çünkü burada bir değnek kralı potansiyeli var. Ateş elementi, yani harekete geçmekten korkmadığı, daha kurtarmak için bu ağaç kartında bahsettiği gibi kökleri sağlam bir ilişki zemini hazırlayabilmek için e, kral niteliğinde e, harekete geçebilme durumunu gösteriyor. Ama e, burada aynı zamanda yaşanması gereken de bir vaziyet var. O da şu: mahkeme ve derviş kartı diyor ki biz artık e, birbirimizin huyunu suyunu biliyoruz. Hani kim neye nerede kızar e, ya da e, bir mevzu gündem olduğunda o mevzuyla alakalı senin bakış açın nasıl, benim bakış açım nasıl, dünya görüşümüz nasıl, yaşam tarzımız, ilişkiyi yaşayış biçimimiz, her şeyimizi artık huyumuzu suyumuzu dediğim gibi biliyoruz. Ve e, bu bilgiyle birlikte aramızda artık bir yüzleşmenin yaşanması lazım. Yani bu ilişkide biz birbirimizi de tanıyoruz artık ve buna rağmen neyi çözemiyoruz? Hala daha neyi tartışıyoruz? Yani birbirimizi hangi noktalarda idare edemiyoruz? O uyumu, dengeyi nerede kaçırıyoruz? Bu noktalarda bazı yüzleşmelerin ve hesaplaşmaların olması gerektiğine dair ya da bir şekilde er ya da geç bunun olacağına dair bir e, hissiyatı var. Ama diyor ki yani burada yaşanan hesaplaşma ve yüzleşme durumu her neyse burada ikimiz de birbirimizi e, ne olduğunu çok iyi biliyoruz ve her şey masaya yatırılarak burada bir e, hesaplaşma ve yüzleşme hali açığa çıkacak diyor. E, daha doğrusu burada şöyle bir enerji de hissediyorum. Şimdi beklenti bu dedik ya, daha böyle ağaç gibi sağlıklı ve köklü bir ilişki ve e, bu anlamda beklentilerin neyse bunu açık açık e, aslında ortaya koyduğu da bir yüzleşme olabilir bu. Çünkü sonrasında para ası ve yelkenli diyor ki istediğim şeye doğru, hayal ettiğim yöne doğru e, adımlarımı atmaya hazırım diyor. Para ası burada artık somut adımlara atılma halidir ve bakın bir yüzleşme sonrasında bu açığa çıkıyor. Yani buradaki bu hesaplaşma halinden sonra sanki her iki tarafta artık e, her şeyden emin olacak. Bütün karanlık yanlarınız aydınlanacak, her şey görünür bir vaziyette olacak ve bu hesaplaşma sonrasında artık yola devam mı edilecek yoksa e, orada olduğu gibi e, bırakılıp son mu verilecek? Bunların hepsinin aydınlatılacağı bir hesaplaşma gibi görünüyor ve bunun akabinde ise eğer devam etmek gibi bir durum açığa çıkarsa para ası ve yelkenli diyor ki hayal ettiğim şeyleri de artık harekete geçirmeye hazır bir vaziyette olacağım diyor. Kılıç sekizlisi ve munzur kartı. Şimdi burada şöyle bir enerji var gönül dostlarım.
İlişkinizde bazı e, engeller var ve bunlar kolay aşılabilecek durumlar gibi görünmüyor. Hatta ziyadesiyle her iki tarafı da e, ruhen, manen yormuş gibi görünüyor. Dağ ve Munzur burada dedi ki önümüzde koca koca dağlar var, engeller var. Güç istiyor, hem de çok büyük bir güç istiyor bunları aşmak ve aynı zamanda hemen öyle çat diye de olabilecek bir şey değil. Mesela burada daha sabır isteyen, daha zaman isteyen, uzun vade isteyen bir takım e, haller var engel olarak ve aşılması gereken durumlar olarak ve bu anlamda da biraz kendini sıkışmış hissediyor. Mesela Kılıç Sekizlisi dedi ki e, hemen harekete geçemiyorum bu anlamda, bu engeller konusunda. Daha böyle elim kolum bağlı, biraz daha zamana ihtiyacım var dediği bir süreçte. Kılıç Beşlisi de diyor ki yahu bu engeller karşısında da artık böyle bir pes etme haline geldim. Yani beni o kadar yordu, o kadar yıprattı ki e, zarar verdi ama bir türlü kâra geçirmedi. Yani bunu aştık, bitirdik, çözdük, hallettik, arkaya attık diyemedim hiçbir zaman. Ama dönüp baktığımda çok fazla zarar verdiği de aşikar dediği bir e, durumda gibi görünüyor. Değnek üçlüsü ve fareler de dedi ki, şimdi burada yaşanması gereken bir takım durumlardan bahsettik. Değnek üçlüsü ve fareler de burada bize diyor ki bu bahsettiğimiz mevzuların yaşanabilir hale gelmesi için biraz daha zamana ihtiyacımız var. Çünkü e, hem burada bazı e, önümüze çıkan bir takım bizi durdurmaya çalışan durumlar var engel olarak ve bunları hemen tak diye aşamıyorum. Gerek senden kaynaklı gerek benim hayatımdan kaynaklı ve bununla birlikte aynı zamanda biz seninle ciddi bir e, çatışma yaşıyoruz zaman zaman. Tartışmalar yaşıyoruz açılımın en başında söylediğim gibi ve bu üzerimizdeki bizi kötü etkileyen enerjinin de dağılabilmesi için aynı zamanda burada yine biraz süreye, vakte ihtiyacım var. Yani sanki e, bir şeylerin üstüne hemen düşüp e, konuşup e, o hesaplaşmasını gerçekleştirmekten ziyade daha böyle zamana yayarak, biraz daha e, kenara çekilip suların durulmasını bekleyerek belki harekete geçmek daha doğru gibi görünüyor bu kişi için. Şimdi şu alt sıraya biraz daha kart seçmek istiyorum. Yani buradaki engel durumu bu kişiyi tam olarak nasıl etkiliyor ve buradaki bu ım, sıkıntılı durumlara karşı bakış açısı nasıl? Yani bunu gerçekten tam anlamıyla aşabileceğine dair bir güç, cesaret hissediyor mu bünyede? Şimdi şunu söyleyeceğim gönül dostlarım. Buradaki mevzular her neyse iki taraflı olarak da size çok ciddi kalp yaraları açmış. Yani burada size ilk başta yorumda söylediğim gibi derin ruhsal ve manevi e, acılar, yaralar yaşatmış gibi görünüyor ve Aşılmayacak bir durum değil. Yani bu kişi de artık bunları zaten er ya da geç bir şekilde köşeye sıkışıp e, sonlandırması, çözmesi, çözüme kavuşturması gerektiğini biliyor. Sadece burada şunun uyarısını yapacağım. Kolay olmayacak. Yani burada ilişkinizin ilerlemesini durduran, orada ket vuran olaylar neyse artık. Burada dünya kartı bize diyor ki bir Satürn etkisi var. Yani zorlayıcı bir etki var ve e, bu mevzular üzerine zaten bir yapılandırma, bir değişim, bir düzen, disiplin olmak zorunda. Buradaki olaylar her neyse çözümsüz kalamaz zaten. Dediğim gibi burada bir zorundalık var. Eğer bu kişi bunları çözme yoluna gitmezse zaten, toparlama yoluna gitmezse zaten sistem bir şekilde onu zorlayarak, dayatarak, direterek çözmek zorunda bırakacak. Çünkü burada Satürn her zaman üzerine düşmezsek bizi zorlar. Sıkar boğar ki biz onu düzeltelim diye sert bir öğretmen gibi de tasvir edebiliriz dünya kartını. Ve burada er ya da geç bir şekilde buradaki mevzular çözülecek ama dediğim gibi zorlayıcı etkiler de yüksek görünüyor ve çözüme kavuşata, kavuşana kadar da kalp kırıklıkları yaşanmaya devam edecek gibi görünüyor gönül dostları. Ve en sonunda da artık kemerleri bağlayarak e, harekete geçme durumunda olacak. Burada bir e, çatı düzenlemesi de görünüyor aynı zamanda. Yani ayrı bir eve çıkmak, bir yuva kurmak, belki mevcut aile düzenini değiştirmekle ilgili ciddi sıkıntılar var. Çünkü burada er ya da geç yaşanan değişimden sonra e, araba kartı bize e, daha böyle ailevi mevzuları söylüyor. Hmm. Bazılarınız için yengeç vurgusu da diyebiliriz. Yükseleni ya da kendi burcu yengeç olabilir. E, genel olarak da şöyle toparlayabiliriz. E, bir çatı düzeni. Yani belki aile olmak ve bu ilişkide çok böyle artık adını koyup e, evlilikle taçlandırıp aile olmak istiyorsunuzdur. Önünde bazı bunları engelleyen durumlar vardır ya da bu kişinin kendi ailevi sıkıntılarından mütevellit ilişki ilerleyemiyordur. Bunu çözmek durumunda kalma olabilir. Veya veya e, dediğim gibi yani yaşadığı haneyi fiziksel bir değişim olarak da alabiliriz bunu. Yaşadığı evi, haneyi, düzeni değiştirmekle alakalı bir durum belirdi burada gönül dostlarım. Şu anda ilişkiye bakış açısı bu şekilde. Bunu da hemen yapamayacağı için ve bunu ne kadar çok zamana yayarsa, bunu çözmekten kaçarsa sistem de bunu bir o kadar sıkıştırarak, artık zorlayarak değişime sürükleyeceği için buradaki olay gerçekten evet zaman alacak bir şey. Bundan kaynaklı da bunu çözmeden e, bir şeyleri yürütmeye çalışırsa ilişki bazında, karşınıza çıkarsa ya da büyük vaatlerde bulunursa ve bunlar yerine gelmediği noktada siz tartışma yaşamaya devam edersiniz. Çünkü sizin de burada beklenti olduğu için e, durum şuna evriliyor. E hani söz vermiştin, hani olacaktı, hani şu zaman dedin, o zaman geldi, hiçbir şey yok ortada, şöyle böyle derken yine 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 tartışmalar çıkacak. Bu kişi de ilişkiye baktığında şunu görüyor.
Buradaki engel teşkil eden durum her neyse, şurada anlattığımız meseleler, çözüme kavuşmadan sen de bir şeyleri ilerletmeye çalışırsan ya da başka başka adımlar atmaya çalışırsak, yeni yeni kararlar alırsak, e, bu noktada bir şeyler hemen olmayacağı için senle burada tartışmalar yaşayacağız. Kalp kırıklıkları devam edecek. Ben bunu bir öngörü şeklinde hissediyorum ve bunu hissettiğim için de bazı şeyleri zamana bırakmanın ve beklemenin daha doğru olduğunu düşünüyorum dediği bir süreçte şu anda. Bu ilişkiye genel bir bakış açısıydı. Kartlarımızı toparlayalım. Diğer sorumuza geçelim. Peki şu anda sizinle ilgili neler hissediyor diyelim. Sizinle ilgili şu anda kalben neler hissediyor niyet ettiğiniz kişi? üç kart çektim. Eğer daha fazla açmam gerekirse tekrar çekeceğim. Kılıç onlusu, kupa altılısı ve değnek altılısı. Şimdi şöyle gönül dostlarım, az önceki seçtiğimiz kartlarda çıkan bazı e, özel sıkıntılar var demiştik ya. E, ve bunları da bir çözüme kavuşturma durumu söz konusu olacak. Ya bu kişinin de aslında istediği şey bu zaten. İstemiyor değil, sadece bunu yapabilmek, sorumluluğunu alabilmek orada zorluyor. Değnek altılısı dedi ki bu ilişkiyle alakalı bir şeylerin zaferini kazanmak istiyorum. Bu anlamda samimiyim diyor. Ama şunu söyleyebilirim. Şu sıralar sizinle ilgili acı çektiği bir enerji var üzerinde. Ya aranızda bir kırgınlık var, bir küskünlük var ya da ağır yine bir tartışmanın e, şeyinden çıktınız, savaşından çıktınız. Burada süründüğünü görüyoruz. Can acısı çektiğini görüyoruz. Aynı zamanda bir özlem hali var, yoğun bir hasret durumu var. E, belki de iletişiminiz az ya da kopuk ya da eskisi kadar böyle romantizmi fazla yaşayamıyorsunuz. Daha böyle birbirinize kırgın olduğunuz bir dönemdesiniz ve diyor ki hem burada sürünüyorum, canım çok yanıyor, ruhen acı çekiyorum, sancı yaşıyorum. Hem de gerçekten seni özlüyorum. Çünkü özlediğim noktada benim sana kavuşma isteğim var ama bazı burada yaşadığım can acıları buna müsaade etmiyor. Seni özlemekle yetinmeye çalışıyorum dediği bir süreçte. Burada değnek altılısı da dediğim gibi ilişkinizle ilgili bazı konularda bir şeyleri böyle ödülle, zaferle taçlandırma isteği olduğunu söyleyebiliriz. Buraya şey de çekmek istiyorum. Beni bana anlat destesi. Şu minnoş olan deste. Çok seviyorum bunu. Ee, size olan hisleriyle ilgili niyet ettiğiniz kişiyi bize anlatsın bakalım.
Ne demiş? Bir hayal kırıklığı var yüreğimin tam orta yerinde. Yani bu kadar nokta atışı olur. Şöyle bir odaklamak istiyorum. Az önce tarot kartında çıktığı gibi kılıç onlusuna atfen, e, ithafen alıyorum. Bir hayal kırıklığı var yüreğinin tam orta yerinde dedi kart. Şu anda acı çektiği bir süreçte. Ne demiş? Başarmak istediğin her şey senin elinde. Bir tek insanları değiştiremezsin ancak kendini istediğin gibi değiştirebilirsin. Belki beklediğin gelmez ama en azından artık beklememek gerektiğini öğrenirsin. Burada bu kartın aslında söylemek istediği kendi içindeki potansiyele odaklan. Dışarıdaki dünya bir şeyleri değiştirsin diye beklersen daha çok beklersin. Sen değişime içeriden başla diyor. Peki. Korkuyorsun, korktuğun kadar kötü olmadığını bilmelisin dedi. Sanırım e, biraz daha korkusuzca ilerlemesi lazım. Sizin ilişkinizle ilgili bazı korktuğu, tedirgin olduğu durumlar var. Ve kart diyor ki korkuyorsun ama korktuğun kadar kötü olmadığını bilmelisin. Başka ne soralım? Seninle ilgili anın enerjisine göre niyeti ne? Son olarak bunu soralım. Yani şu anda tam olarak bu ilişki için, sizin için niyeti nedir? Para altılısı, kupa şövalyesi ve kılıç dokuzusu. Şimdi burada şöyle bir enerji var. Hatırlarsanız onda kılıç onlusu çıkmıştı az önce. Sizi de anlatan bir enerji kılıç dokuzusu. Yani burada gözü yaşlı bir dişil enerji var. Ee, sizin de canınızın yandığını, e, acı çektiğinizi hissediyor. Hatta sizi bazı noktalarda çok çaresiz bırakmış, bunu istemeden de olsa yapmak zorunda kalmış gibi görünüyor. Ama bu vaziyetin çok farkında olduğunu söyleyebilirim. Ee, diyor ki seni nasıl bir durumun içinde bıraktığımın farkındayım. Ee, aslında bir şeyleri apaçık seninle e, konuşma, paylaşma niyetim var. Hatırlarsanız ilk kartlarda çıkan hesaplaşma gibi, yüzleşme gibi. Aynı zamanda aranızda bir para alışverişi varsa, maddi anlamda da eğer bir zorluğunuz varsa bu anlamda size biraz böyle destek olmak, eğer sizin zorluk çektiğinizi biliyorsa e, bir nebze olsun sizi rahatlatmak için de bir maddi destek e, durumu söz konusu olabilir.
E, böyle değilse bile daha böyle his odaklı sorduk ya soruları. Sizinle apaçık bir şeyleri paylaşmak, konuşmak, daha böyle dürüst davranmak. Çünkü size samimi gelmek istiyor. Ee, burada paylaşacağı şeyler çok önemli. Yani burada size e, anlattığı, e, açık açık söylediği şeyler her neyse siz bunu onaylarsanız eğer ya da anlayışla karşılarsanız veya empatiyle yaklaşırsanız daha sonrası Kupa Şövalyesi, çünkü diyor ki ben senin yaralarını iyileştirmek istiyorum. Kupa Şövalyesi biliyorsunuz bizim tarot kartında e, en romantik e, şövalyemizdir. Burada e, elindeki kupayla aslında teklife gidiyordur. E, ilişkiyi başlatmaya gidiyordur. Daha böyle romantizmi arttırmak için adımlar atıyordur. Burada Kupa Şövalyesi olarak e, daha romantik yaklaşımlarda bulunma isteği var niyet olarak. Ve dediğim gibi bu, bunu yani sizi iyileştirmek, çünkü canınızın yanmasını istemiyor aslında. Sizi iyileştirmek, daha iyi hissettirmek, e, romantizmi arttırmak ve e, gönül almak, açtığı kalp yarasını onarmak gibi bir niyeti var. E, Kupa Şövalyesi evet bazılarınız için teklif olabilir. Aranızda bir kırgınlık varsa yeniden bir başlangıç olabilir. İlişkiniz devam ediyorsa belki e, dediğim gibi aranızdaki o yoğun duygu paylaşımının artacağı şekilde e, adımlar atmak olabilir. Niyet bu şekilde görünüyor gönül dostlarım. Buraya üç kart daha seçeceğim ama şöyle üç kart seçeceğim. Bu arada bu anlattıklarımız niyet olarak görünüyor. Yani bunu tam anlamıyla eyleme dökecek diyemem. Onu zamanla göreceksinizdir. Aklından geçiren, geçirdiği şey aslında bu. Yani tam anlamıyla bu adımları atacak demiyorum. Şu anda bunları yapmak üzere bir niyeti var diyelim. Şimdi çekeceğim kartlarda eğer bu durum gerçekleşirse sizin tepkiniz ne olur? Şurası çünkü beni tedirgin etti. Yani siz burada bir şeyleri onaylarsanız artık sonrasında Kupa Şövalyesi adımları geliyor. Tahmin etmiştim çünkü beni tedirgin etti. Sizin tepkiniz kılıç ası, yani kılıç gibi keskinsiniz. Ee, sert bir enerji var burada. Ilımlı değil de daha böyle bildiğinizi okuduğunuz bir e, tepki olduğunu söyleyebilirim. Oo, çok güzel. Şimdi şöyle gönül dostlarım, eğer üst sırada bahsettiğimiz durumlar gerçekleşirse e, tepkiniz ilk başta sert ve katı olabilir. E, bunu da normal karşılıyorum. Çünkü kılıç dokuzusu halindeki e, birinin vereceği tepki üç aşağı beş yukarı zaten kılıç ası olur. Çünkü burada bir e, can acısı var, kalp yarası var. Doğal olarak da acı çeken birinden daha gülümseyerek e, iyi tepkiler vermesini bekleyemezsiniz. Daha böyle o acıya yaraşır tepkiler verecektir. E, kılıç ası da burada diyor ki sert, evet biraz böyle e, kendi tavrımı korumaya çalışıyorum. Kendi bildiklerimi dayatmaya çalışıyorum ama daha sonrasında burada e, kupa şövalyesi hali işleri yumuşatıyor gibi.
Yani dengeye gelindiği ve hatta ve hatta burada kupa ikilisi buluşulduğu, görüşüldüğü, karşılıklı aşkın, sevginin paylaşıldığı ve yaşanıldığı bir enerjiyi anlattı bize gönül dostlarım. Daha da üstüne başka bir şey söylemeyeceğim. Eğer niyet üzerine gidilirse durum buna evrilebilir. Açılım bu şekilde. Evrenin ve bütünün hayrına olmasını diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve aşkla kalın. Hoşça kalın.